Adam dalış yaparken yanlışlıkla saatini düşürdü. Hemen denizin dibine inip onu ararken beklenmedik bir şekilde ilginç bir taş buldu. Bunun sıradan bir taş olmadığını fark edince hızla yüzeye çıktı ve taşı kız arkadaşına verdi. Çok deneyimli biri olan kız arkadaşı bunun eski bir gemiye ait bir balast taşı olduğunu hemen anladı. Yakınlarda saklı bir hazine olabileceğini düşündü. Kısa bir süre sonra dört arkadaş denize daldılar ve ellerindeki demir çubuklarla aramaya başladılar. Çok geçmeden adam bir şey buldu. Elini kuma daldırıp çıkardığında yüzlerce yıllık altın bir hançerle karşılaştı. Hançer paslı olmasına rağmen sapındaki yakut çok değerli olduğunu gösteriyordu. Adam çok sevindi ve denizin dibinde daha fazla hazine olabileceğini düşündü. Bunun üzerine grup tüm dalış ekipmanlarını giydi ve tekrar dibe döndü. Bir bölgede metal dedektörünü gezdirdiklerinde ibre hızla hareket etmeye başladı. İkisi bir şeyin gömülü olduğunu anladı. Biri kumu üfleyen makineyi en yüksek ayara getirdi. Kısa süre sonra bir nesne ortaya çıktı. Bu yüzlerce yıllık demir bir toptu. Daha sonra topun iki ucuna ipler bağladılar ve hava torbalarını havayla doldurarak topu sudan çıkarmak için hava gücünü kullandılar. Ancak tam yüzeye çıkacakken teknedeki kadın bir alarm sesi duydu. Sahil güvenlik denetim yapmak için geliyordu. O sırada su altındaki üç kişi de sahil güvenliğin işaretlerini gördü. Eğer bir hazine çıkardıklarını fark ederlerse her şeyi alacaklarından emindiler. Hava torbaları tam yükselmek üzereyken adam arkadaşına topu su altında tutması için biraz hava bırakmasını söyledi. Ama arkadaşı yanlışlıkla tüm valfleri açtı. Top hızla dibe düşerken kolu ipe takıldı. Top tam kolunun üzerine düştü. Bunu gören adam hemen ona yardım etmek için yüzdü. Ama top o kadar ağırdı ki kaldıramadı. Oksijenleri de neredeyse bitiyordu. Bunun üzerine adam kalan havayı torbaları şişirmek için kullandı ve tüm gücüyle topu kaldırarak arkadaşını kurtardı. Kısa süre sonra üçü tekneye geri döndü. Şans eseri sahil güvenlik kaptanı kız arkadaşının arkadaşıydı. Birkaç soru sorduktan sonra ayrıldılar. Grup pes etmedi. Denizin dibine tekrar döndüklerinde bir uçak gördüler.